Umut Kervanı Vakfı Ramazan ayına gireceğimiz son günlerde yardımlarına hız verdi. Şu son saatlere kadar da Umut Kervanı Vakfı'nın çalışmaları sürdü sürüyor. Diyarbakır Umut Kervanı, Umut Ayı Ramazan Ayı sloganıyla mağdur ve ihtiyaç sahibi ailelere gıda paketi ve kırmızı et dağıttı. Cizre Umut Kervanı da Ramazan yardımı hazırlıklarını tamamladı.
Umut Kervanı Vakfı muhtaçların umutları olmaya devam ediyor. Diyarbakır Umut Kervanı, Umut Ayı Ramazan Ayı sloganıyla mağdur ve ihtiyaç sahibi ailelerin yüzünü güldürmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda Ramazan ayında 2000 aileye gıda paketi dağıtmaya hedefliyor. Diyarbakır Umut Kervanı Başkanı Şahin Elelçi yaptığı açıklamada yaptıkları ve yapacakları yardımlar hakkında bilgi verdi.
Allah'a hamdolsun, mübarek Ramazan ayının iklimini adeta yaşar durumdayız şu anda. Bu sebeple Diyarbakır Umut Kervanı olarak hazırlamış olduğumuz 700 gıda paketiyle birlikte kesilen kurban etleriyle beraber kayıtlı bulunan, bize başvurup tespitlerini yaptığımız muhtaç, çaresiz, umutla bekleyen mağdurlarımıza ulaştırdık. Allah'a hamdolsun, istiyoruz ki bu Ramazan ayı öncesinde de sahurlarında ve iftarlarında yemeklerinde hazır olarak bulunmalarını temenni ediyorduk bu mağdur ailelerimiz için. O sebeple onların aşına, onların mutluluğuna, sevincine olmak amacıyla önceden bu gıda paketleri ve kurban etlerini ulaştırdık. Bugün itibariyle hazırlanan 700 paketi inşallah muhtaç, çaresiz ve kimsesiz ailelerimize ulaştırmak için seferber olduk. Bununla ilgili olarak hedefimizde 2000 aileye ilk etapta bu gıda paketlerini hazırlamak olacak. İnşallah bugün başladığımız bu gıda paketlerimizi yarın ve Ramazan boyunca da dağıtacağız.
Bir yardım çalışması haberi de Cizre'den geldi. Şırnak Cizre'de faaliyetlerini sürdüren Cizre Umut Kervanı da Umut Ayı Ramazan temasıyla bu Ramazan ayında da ihtiyaç sahiplerini unutmadı. Cizre Umut Kervanı gönüllüleri yardım koli paketlerini şimdiden hazır hale getirdi. Cizre Umut Kervanı Başkanı Servet Adlım yaptığı açıklamada Ramazan yardımlarını dağıtmaya başlayacaklarını belirterek hayırseverlerden bu hayırlı işte kendilerini yalnız bırakmamaları çağrısında bulundu.
Bu Ramazan'da da hayırseverlerimizin katkıları ile temel gıdalardan oluşturduğumuz yüzlerce adet kumanya hazırlığımız tamamlanmıştır. Ancak kayıtlarımız ve hazırlıklarımız arasında ciddi fark bulunmaktadır. Rahmet ayında gözler yollarda bir gıda kolisi bekleyen binlerce ihtiyaç sahibi yetim ve yoksulu sevindirmek adına hayırseverlerimizin daha fazla maddi katkı ve desteğini ihtiyaç duymaktayız.